Oba dur.
Merhaba arkadaşlar. Videomuza hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte ben kayak kayacağım. Bakalım nasıl kayacağım merak ediyorum. Hızlı mı yavaş mı bilmiyorum.
Şimdi arkadaşlar esasen biz şöyle anlatalım size öz-, işin özetini. Biz de araya bir scooter aldık. Bu ışıklı mışıklı bir şey. Böyle tekerlekleri dönünce ışıkları yanıyor.
Tekerleklerine bakar mısın?
Evet, ışıkları yanıyor. Şöyle.
Bakın.
Karanlıkta daha çok.
Şu an belli olmayabilir ama karanlıkta daha iyi be-, belli eder kendini.
Daha belli oluyor.
Şimdi Lara'nın bu scooter'ı denemesi için buraya getirdik.
Hı hı.
Parktayız.
Çünkü evde düşerim. Bir yer, bir yerleri çarparım.
Evet, evde olmaz. Evet, şimdi bize scooter'ı bir sürersen biz de görmüş oluruz.
Tamam.
İçimiz rahat eder.
Oradan oraya, oradan oraya filan.
Tabii tabii.
Mesela bana doğru gel Lara.
Hadi bakalım.
Tamam, anneme doğru geleyim.
Evet, git bakalım annene doğru. Bravo. Bravo. Ehliyeti nereden aldın?
Nasıl, zevkli mi?
Evet.
Çok eğlendi. Bir de Lara ile biz yeni bir şey keşfettik. Elimden tutuyor. İçine giriyor.
Evet, bir dakika. Bir dakika ben geçeyim şöyle.
Şöyle geziyoruz yorulduğu zaman.
<laughs> Eee,
Evet. Yürüyüş skuturu.
Böyle çok hoşuna gidiyor Lara'nın. Hem de düşmemiş oluyor.
evet.
Değil mi?
Evet.
Yeni bir icatta bulunduk.
Ee,
Evet, şimdi gidebilirsin.
Gel tavuklara doğru gidelim.
tamam. Tavukları.
Burada mesela alan var.
Ben babamı takip
Gel bak.
Konser alanı gibi.
edeceğim.
Gel bak şurada.
Orada da sürebilirsin.
Şurada şurada tavuklar var. Gel tavuklara gidelim.
Spor, spor yerinde orada.
Evet, yavaş. Fren için ne yapıyoruz? Arkadaki yere basıyoruz değil mi? Arka. Evet.
Böyle de yapabiliriz.
Arkadaki lastiğe basıyoruz.
Evet, böyle de yapabiliriz.
Evet.
Ayağımızla durdurabiliriz.
Evet. Tavukların yanında bekçiye bak.
Ha, çok tatlı.
Kurt gibi bekliyor yani.
Gel anneciğim, oralar ıslak.
Tamam anne.
Evet. Tavuklar burada arkadaşlar. Bunlar İstanbul tavuğu. Horozumuz da var.
Kaçtı ya.
<laughs> Bekçi kaçtı. Evet. Horozumuz ve tavuklarımız.
Bak kaçıyor.
Evet.
<laughs> Ayakları.
Geç bakayım ya aralarına. Koş bakalım. Koş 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 koş. Koş bakalım, koş koş.
Koş koş koş, yakala onları Lara.
Evet. Bravo. <laughs> Gel şimdi.
Horoza bak nasıl.
<laughs> Dikkat et, horoz vurmasın.
Çok güzel ama. Siyahlı beyazlı kırçıllı.
Gel. Gel gel. Gel.
Gagalamasın.
Horoz gagalamasın seni. Gel gel.
Sonra gagalar magalar. Hadi al şeyi, arabanı. <laughs>
Scooter'ını al anneciğim.
Scooter arabanı.
Kurtular tavuk. Horoz.
Evet, büyüğü olan.
Renkleri.
Çok güzeller.
Bakalım.
Ne diyoruz Lara? Dişilere tavuk diyoruz.
Bakalım.
Erkeklere
Horoz.
horoz diyoruz.
Evet, gördük.
Evet.
Horozumuzu ve tavukları da gördük.
Baba hangisi dişi?
Şu kahverengiler dişi, sarı olan erkek. Kafası sarışın olan. Sarışın bir erkeğimiz.
Kırçıllı.
Kırçılı. Bak bir tane burada kaldı.
Tavuk var bir de.
Orada bayağı var.
Kara tavuk burada kaldı. Var mı orada?
Orada var birkaç tane.
Evet.
Evet, şurada da var da gittiler. Şurada da var.
Evet.
O evde. Böyle işte ormanımızı gösteriyoruz O böyle.
Baba nasıl koşuyor? Baba baba. Maşallah. Ama bayağı kilolu yani tavuk.
Sumo güreşçisi gibi taşıyor.
Arkadaşlar böyle taşıyorlar.
Evet.
Hadi biraz daha sür Lara'cığım.
Bakalım. Horozumuza bak ey maşallah.
Belgesele çevirdi baban işi. <laughs>
Belgesel tadında oldu. Hadi bakalım. Gel biraz da şu kaydıraklardan kay. Hadi koş. Koş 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 koş.
Şöyle yapacağım. Sen
Evet, parkurumuz burada başlıyor. Gel bakalım.
Ama bayağı tozlu, bence kaymasın.
Bakalım tozlu mu? Sadece çık bakalım, biraz yürü böyle. Parkurdan yürü.
Tamam.
Çünkü burada güzel bir parkur yapmışlar. İçi de çok tozlu.
Çok tozlu ama çok kirli.
Çok kirli. Aslında gitmememiz lazım.
O yüzden evet.
Çünkü hiç hijyenik değil. Baksanıza arkadaşlar.
O yüzden kayarsa çok kötü olur.
Çok kötü olur.
Yağmurla karışık belediye temizlememiş
Çok kötü. Buralar da pis.
Ben süreceğim anneciğim.
Sen bence skuterını sür.
Şunların arasından geçeyim mi?
Hayır, sen bence skuterını sür. Gel. Şurada düz yol var.
Aa, bu arada kara indibalar var arkadaşlar.
Aa, gel uçuralım bir tanesini.
Tamam.
Üfleyelim. Püf, yap.
Kara indiba.
Evet, üfle.
Arkadaşlar bunların bunların ismi kara indiba çiçeği.
Üfle bakalım.
Üfleyince böyle her yeri çiçek çiçek sağlıyor.
Tohumları, tohumları saçılıyor.
tüyleri.
Hadi.
Evet. Üflüyorum. üç, iki, bir, sıfır.
Uuu, bana geldi hepsi.
Oo, hepsi gitti. Bir tane daha. Bir tane daha yapalım.
Tabii alerjisi olanlar bunları yapmasın.
Evet. üç, iki, bir, sıfır.
Oley, bravo. Bravo. Bravo.
Azıcık daha kalmış.
Evet. Bize eşlik ediyor. Gördüğünüz gibi annemiz. Şimdi buradan arkadaşlara ne diyoruz?
Arkadaşlar burasının kafası sokanları orada kalır Allah korusun.
Tamam. Peki ne diyoruz arkadaşlara şimdi?
Evet, bir de ağaç yıkıldı, onu gösterelim.
Evet evet ağaç yıkıldı birdenbire. Onu gösterelim mi?
Bak şurada arkadaşlar.
Altında olsaydı.
Büyük baba arkadaşlar için.
Evet. Ağaç birdenbire karpuz gibi ortadan ikiye yarıldı arkadaşlar.
Evet, onu da gösterelim.
Evet. Anne
Şimdi göreceksiniz.
Allah'tan altında değildik.
Allah'tan altında değildik. Yani iki defa geçtim oradan ama düşmedi.
Resmen baba bir şeyi gibi.
Evet bakalım.
Oo, kumlar da var.
Ağaç şu ağaç arkadaşlar.
Arkadaşlar.
Bakalım.
Evet. Oo, kaydı. Aynı.
Kırılan ağaç bu. Ortadan ikiye cart diye gitti. Evet. Bakın ne kadar uzun olduğunu görün ağacın.
Arkadaşlar.
Evet, kocaman bir ağaç.
Ağaç şuradan kırıldı. Ortadan ikiye.
Tabii yaşlanıyor, çürüyor.
Evet.
İçinden böcekler yiyerek güçsüzleştiriyor.
Yaşlanınca çürüyorlar.
Allah korusun burada olsaydı.
Baksanıza şuraya. Of.
Kafamıza gelecekti. Değil mi?
Evet. Paramparça oldu ağaç.
Yerden patladı.
Yazık.
Hı hı.
Kaç yerden kırıldı yani.
Bak buradan da kırılmış.
Evet. Kaç yerden kırıldı.
Şuna basma, içindeki böcekler var burada.
Tamam. Tamam.
Şu ağaca çok üzüldüm baba.
Evet, böyle çok güzel.
Evet, günümüz böyle geçti.
Hava da çok güzel.
Güzel bir havada dışarıya çıktık. Lara'nın park versiyonunu yaptık.
Hı hı.
Ee, şimdi bize ne demek istiyorsun?
Şurası kırıktı arkadaşlar. Böyle sürekli çıkıyordu. Biz babam bunları vidaları böyle. Ben de cebimden şey buldum. Babam buraya bak taktı.
Tamam.
Ondan sonra tam sağlam oldu.
Tamam. Kendini çok yorma Lara'cığım. Ne diyoruz? Kanalımıza abone olun.
Kanalımıza abone olun. Like atmayı, bir de bildirim tuşuna basmayı unutmayın. Görüşürüz.